Merhabalar sevgili anneler, babalar ve eğitimciler. Bugün bu video biraz da sizler için. Çünkü hemen hepimiz eğitim verdiğimiz öğrencilerimize, çocuklarımıza bir şeyler sunup onları geliştirmek isteriz. Ben de bugün ona yönelik bir çalışma sizlere sunuyorum. Marangozdan şu şekilde çıtalar kestirip çerçeve yaptırdım. Bunlarla fermuar, cırt cırt, çıt çıt, hatta düğme, daha da geliştirebileceğiniz çalışmalar yapabilirsiniz. Aranızda Montessori eğitimini bilen varsa zaten bu çerçevelere az çok ilişkisi vardır demektir. Ben de bu çalışmanın sizlere ev versiyonunu yapacağım ve çocuğumun gelişimine bir tık daha katkıda bulunmuş olacağım. Umarım sizlere de güzel bir örnek sunmuş olurum. Dediğim gibi şu şekilde 30'a 30 çerçeve yaptırdım. Bir tık kalına, bir tık ince. Bunun kalınlığı artık size kalmış. Evlerinizde artık kumaş varsa kestirdiğiniz çerçevenin ölçüsünde dikebilir ve çalışmaya katkı sağlamış olabilirsiniz. İki parça olması önemli çünkü bunları yapıştıracağım. Ben üç kenarına diktim. Yine size göstermek için tek kenar bıraktım. Bunları yine dikeceğim. Kenarlarını yapıştırıp bu şekilde de açımını sağlayacağız ve ortasının boş olduğunu göstereceğiz. Tabi bittikten sonra yine çalışmayı net bir şekilde göstereceğim sizlere. Kaç çerçeve varsa ona uygun her çerçeveye iki kumaş parçası kesip dikiyoruz. Benim oğlum 2 yaşında olduğu için onun gelişimine uygun çıt çıt, cırt cırt ve fermuar çalışması yapacağım. Bunları tuhafiyeden bulabilirsiniz, kırtasiyeden bulabilirsiniz. Yani genellikle tuhafiyelerde satılıyor. Bu cırt cırtlar da 2 metre, 3 metre ya da işte metre hesabı olarak satılıyor. Çok da uygun bir fiyat. Metresi 2 lira gibi bir fiyatı var. Çıt çıtların boyutları da önemli. Bu orta boy. Bu çalışmaya başlarken mümkün olduğunca büyük çıt çıtlarda her şeyin irisini ve kolay yapımını bulmaya çalışın. Ben 2 tane büyük, 2 tane küçük yapacağım. Parmak kaslarını geliştiren bir çalışma çünkü. Fermuarın da şu ayrıntısına dikkat edin.
Fermuarı açtığım zaman alt kısmı çıkabilir olması gerekiyor. Çıkıp takılabilir ve iri olmasına da dikkat edin. Küçük fermuarlar çocuklar tutamayabilirler. Hatta ben buraya bir ek de yapmayı düşünüyorum ama gayet iri tutulabilir yani. Evet, hazırsak başlayalım.
Ram sam sam, ram sam sam, gole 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 ram sam sam, ram sam sam, ram sam sam, gole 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 ram sam sam, arrafi arrafi, gole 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 ram sam sam, arrafi arrafi, gole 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 ram sam sam. Ram sam sam, ram sam sam, gole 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 ram sam sam, ram sam sam, ram sam sam, gole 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 ram sam sam, arrafi arrafi, gole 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 ram sam sam, arrafi arrafi, gole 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 ram sam sam. Ram sam sam, ram sam sam, gole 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 ram sam sam, ram sam sam, ram sam sam, gole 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 ram sam sam, arrafi arrafi, gole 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 ram sam sam, arrafi arrafi, gole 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 ram sam sam. Ram sam sam, ram sam sam, gole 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 ram sam sam, ram sam sam, ram sam sam, gole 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 ram sam sam, arrafi arrafi, gole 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 ram sam sam, arrafi arrafi, gole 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 ram sam sam. Ram sam sam, ram sam sam, gole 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 ram sam sam, ram sam sam, ram sam sam, gole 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 ram sam sam, arrafi arrafi, gole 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 ram sam sam, arrafi arrafi, gole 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 ram sam sam. Ram sam sam, ram sam sam, gole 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 ram sam sam, ram sam sam, ram sam sam, gole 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 ram sam sam, arrafi arrafi, gole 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 ram sam sam, arrafi arrafi, gole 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 ram sam sam. Ram sam sam, ram sam sam, gole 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 ram sam sam, ram sam sam, ram sam sam, gole Guli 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 ram sam sam Arrafi arrafi guli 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 ram sam sam Arrafi arrafi guli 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 ram sam sam Aram sam sam aram sam sam guli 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 ram sam sam aram sam sam aram sam sam guli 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 ram sam sam Arrafi arrafi guli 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 ram sam sam Arrafi arrafi guli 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 ram sam sam Aram sam sam aram sam sam guli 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 ram sam sam aram sam sam aram sam sam guli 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 ram sam sam Arrafi arrafi guli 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 ram sam sam Arrafi arrafi guli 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 ram sam sam Aram sam sam aram sam sam guli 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 ram sam sam aram sam sam aram sam sam guli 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 ram sam sam Arrafi arrafi guli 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 ram sam sam Arrafi arrafi guli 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 ram sam sam Aram sam sam aram sam sam guli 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 ram sam sam aram sam sam aram sam sam guli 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 ram sam sam Arrafi arrafi guli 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 ram sam sam Arrafi arrafi guli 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 ram sam sam Aram sam sam aram sam sam guli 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 ram sam sam aram sam sam aram sam sam guli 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 ram sam sam Arrafi arrafi guli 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 ram sam sam Arrafi arrafi guli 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 ram sam sam.
Ben size şöyle kısaca göstereyim bitmiş hallerini. Daha sonra yapım aşamalarını göstereceğim. Bu çıt çıt çerçevemiz. Bu fermuar. Bu da cırt cırt çerçevemiz. Dediğim gibi bunlar 2 yaş çerçevelerine uygun, 2-3 yaş başlangıç aşamaları. Siz diğer çerçeveleri de kullanarak çocuğunuzun yaşına uygun çalışmalar yapabilirsiniz. Çerçevemizi aldık. Şöyle bir sıvazlıyoruz. Tutup Çerçevelerimiz bitti. Bugün sizlere 3 tane çerçeve yaptım. Cırt cırt çerçeve, fermuar çerçeve ve çıt çıt çerçeve. Bunların amacı ne? Niye biz bu çerçeveleri yaptık? Ve neden o şekilde çalışmayı gösterdik? Evet, biz bunu açıp bu sıvazlamamızın anlamı çerçevenin içinin boş olduğunu göstermek. Kapatırken de hareketlerimizi çocuklara gösterelim ama kesinlikle konuşmayalım. Günlük yaşamda çok işlerine yarayacağı çalışmalar. Fermuarının, montunun, yeleğinin önünü açarken bu fermuar her zaman lazım olacak. Keza aynı şekilde cırt cırt çerçeve de öyle.
Çıt çıt bunlara nazaran birazcık daha zor. Biraz daha dikkat isteyen bir çalışma olduğu için en sona bırakabilirsiniz. Yani 3. sıraya alabilirsiniz. İrili ufaklı yapmamın sebebi de iriyi zaten çocukların geneli yapar ama ufak olanı çoğu kişi yapamaz. O yüzden mutlaka böyle bir iki tane de araya sıkıştırın. Hatta cırt cırtı yaparken iki tane cırt cırt, iki tane çengelli iğne şeklinde de yapabilirsiniz. Umarım çalışmamı beğenmişsinizdir. Daha fazla çalışma görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.